Sizinle aramızdaki tek bağ hünkârımız. O burada değilken sizin yüzünüzü görmek, sesinizi duymak istemiyorum.
Sultanım, münakaşanın kimseye faydası yok. Aksine birlik olup birbirimize tutunmalıyız.
Validemin kanına girenlerle birlik olmam ben. Onların ellerini sıkmam. Sümbül Ağa, Mercan Ağa. Hünkârımız dönene kadar Şah Sultan'ın saraya girmesini yasaklıyorum.
Boyundan büyük laflar etme Mihrimah. Sen ne hakla bana yasak koyarsın? Hünkârımızdan gayrı kimse beni bu saraydan kovamaz.
Ben başka sultanlara benzemem. Benim adım Mihrimah Sultan. Hürrem Sultan'ın kızıyım ben. Sizi değil saraydan, istersen payitahttan bile kovarım. Kim mani olacakmış çıksın karşıma da göreyim.
Sultanım, sarayın usulleri ve teamüller gereği...
Kes sesini. Sarayın usullerini senden öğrenecek değilim. Bu sarayda istemiyorum. Eğer gelecek olursanız, başta Mercan Ağa olmak üzere birçok kişinin kellesi gider. Karar sizin.